Arkadaşlar merhaba. Harcama üzerinden alınan vergilerle dersimize devam ediyoruz. Harcama üzerinden alınan vergi deyince hepimizin ilk aklına gelen katma değer vergisi. Katma değer vergisi sınavlarda da en çok karşımıza çıkan harcama vergisidir. Ve aslında isterseniz KDV ile ilgili sınavlarda karşınıza çıkabilecek hususları biz bu ana kadar zaten işledik. Fakat şimdi hem onların üstünden tekrar geçip hem de daha önce bahsetmediğimiz hususlara değinmek isterim. Ben hep KDV'yi size şöyle anlattım. Dedim ki KDV ile birlikte devletin vergi hasılatı birden aniden artış göstermiştir. Hatta o kadar ki devlet KDV'ye kadar topladığı bazı vergilere tenezzül etmeyip bunları belediyeye bırakmıştır. Örneğin 1986'da emlak vergisinin belediyeye bırakılma sebebi 85'te devletin bir hazine bulması, KDV'yi bulmasıdır. Peki 85'ten önce Türkiye'de alınan bir harcama vergisi yok muydu? Vardır elbette. Onun aksaklıkları nelerdi? Avrupa Birliği bize neden KDV'yi önerdi ve KDV devletin vergi hasılatını nasıl birden arttırdı? Bir bunlardan söz etmek isterim. Yani ben şimdi 85 öncesi harcama vergisiyle günümüzün KDV'sini karşılaştıracağım. Elbette kimse size 85 öncesi harcama vergisini sormayacak. Fakat bu karşılaştırmayı yaptığımızda KDV'yi daha yakından tanımış olacağız. 85 öncesi harcama vergisine yayılı muamele vergisi deniliyor. Yayılı muamele vergisi demek üretim zincirinin her bir aşamasından alınan vergi demektir. Ve KDV de günümüzün yayılı muamele vergisidir. Çünkü KDV de üretim zincirinin her bir aşamasından alınır. Şimdi 85 öncesi vergi ve bugünkü KDV'yi karşılaştıracaksak ve bunun sağlıklı bir karşılaştırma olmasını istiyorsak ikisinin aynı orandan alınması gerekir. Varsayalım ki ikisinin de oranı %10 olsun. Yani 85 öncesi harcama vergisinin de günümüzün KDV'sinin de oranı %10 olsun. Şimdi önce 85 öncesi vergiye bir bakalım. Bakın üretim zincirinin aşamaları. Mal hiç yoktu, üretildi. Üretim aşamasında değeri 20 lira olsun. Komisyon aşamasında 30 lira. Toptan aşamasında 45 lira. Perakende aşamasında 65 lira ve tüketiciye gittiğinde 80 lira olsun malın değeri. Şimdi 85 öncesi vergi diyor ki üretim zincirinin her bir aşamasındaki toplam değeri vergilendireceğim. Nasıl, ne yapacaksın yani diyorum. Ben şöyle yapacağım diyor. 20, 30, 45, 65, 80 üretim zincirinin her bir aşamasındaki toplam değeri vergilendireceğim.
Fakat değerli can, üretim zincirinin her bir aşamasındaki toplam değeri vergilendiriyorsa o halde bu çifte vergilendirmeye sebep olmaz mı? Bakın bu 20 lirayı burada zaten vergilendiriyor. Sonraki aşamalarda tekrar vergilendiriyor. Ya da 10 liralık değer artışını burada zaten vergilendiriyor. Sonraki aşamalarda tekrar vergilendiriyor. Resmen çifte, çifte, çifte vergilendirmeye yol açıyor. Bir de vergiyi alalım ve bu sorunu daha yakından görelim. Her bir aşamadan %10 oranında alıyorum vergiyi. O halde burada 2 lira vergi aldım. Burada 3 lira. Burada 4,5 lira. Burada 6,5 lira. Ve burada da 8 lira vergi aldım. Dolayısıyla ben 24 lira vergi aldım. Bir de değerli can dikkat ederseniz üretim zincirinin her bir aşamasındaki toplam değeri vergilendirdiği için ve toplam değer de tüketiciye gittikçe arttığı için en yüksek vergiyi tüketici ödemiş oldu. Yani bu vergi tüketicinin üstüne yığıldı. Bakın biz buna şöyle şurada göstereyim size. Burada olduğu gibi 2 lira, 3 lira, 4,5 lira, 6,5 lira, 8 lira. Tüketiciye gittikçe ödenen verginin artmasına biz buna vergi piramitleşmesi diyoruz. Diğer adıyla şelale tipi vergi. Sanki şelale gibi küçük bir kaynaktan çıkıyor, gürlüyor, yağıyor. Tüketicinin üstüne yağıyor. Avrupa Birliği bütün bu olumsuzlukları fark etti ve bize katma değer vergisini önerdi. Katma değer vergisi adı üstünde sadece katılan değeri, sadece ilave değeri vergilendirir. Dolayısıyla çifte vergilendirmenin önüne geçer KDV. Bakın mal hiç yoktu, üretildi. Burada ilave değer artışı 20 lira. 20'den 30'a ilave değer artışı 10 lira. 30'dan 45'e 15 lira. 45'ten 65'e 20 lira. 65'ten 80'e 15 lira. Her bir aşamadaki ilave değer artışını vergilendirecek. Ve yine %10 oranında alıyoruz vergiyi. Alalım. Buradan 2 lira vergi aldık. Buradan 1 lira, 1,5 lira, 2 lira ve 1,5 lira. Dolayısıyla 8 lira vergi aldık. Bakın değerli can, 24 lira nerede, 8 lira nerede? Yani 85 öncesinde resmen 3 katı fazla vergi mi alıyormuş? Evet. O zaman ben şunu anlamadım. Hani biz hep diyoruz ya KDV ile birlikte devletin vergi hasılatı birden artmıştır. Ama 85'ten önce daha çok vergi alıyormuş. KDV nasıl devletin vergi hasılatını arttırdı acaba? Bunun temel sebebi şu. Değerli can biliyorsunuz Ülkemizde daha 1999 yılına kadar, bırakın 1985'i, 1999 yılına kadar her bir mükellef için tek tek vergi hesaplanamıyordu da aman şu kadar ödeyin işte diye götürü vergi alınıyordu. Kaldı ki 85 öncesinde bugünkü gibi bir vergi denetimi yok. Üretim zincirine bu kadar yüklenince vergi kaçıran kaçırana. KDV ile birlikte ülke bir rahatlıyor, üretim zinciri rahatlıyor ve vergiye karşı gösterilen tepkiler azalıyor. İşte böylece KDV devletin vergi hasılatını birden artırıyor. Tabii KDV uygulamaya konulduğu yıllarda çok gündemi meşgul etmiş. Kemal Sunal'ın filmi var bilirsiniz, Katma Değer Şaban. Ya da TRT'de 80'ler diye bir dizi vardı. Bir öğrencim atmıştı bana, bir bölüm KDV'yi inceliyorlar. Bir bölüm boyunca konu şu: KDV'li mi, KDV'siz mi, KDV'li fiyatı bu, KDV'sizi bu. Çok büyük bir heyecana yol açmış. Ama insanlar aslında bilmediği için KDV'den korkmuşlar. KDV vergi yükünü arttırmamış. Tam aksine azaltmış. Aslında ülkeyi rahatlatmış. Ha, bu rahatlık çok uzun sürmeyecek. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Değerli can, ticari, sınai, zirai ve serbest meslek faaliyeti kapsamında yapılan bütün teslimler KDV'nin konusuna tabidir. Zaten bunlar dışında da teslim kalıyor mu deseniz, evet kalıyor. Ama Katma Değer Vergisi Kanunu diğer teslimler başlığı altında onları da sayıyor. Dolayısıyla ekonomideki bütün mal ve hizmet teslimleri KDV'nin konusuna tabidir. KDV'nin yasal oranı %10'dur. Ama Cumhurbaşkanı'nın bu yasal oranla oynama yetkisi vardır. Cumhurbaşkanı yasal oranı %1'e kadar arttırıp azaltıp, affedersiniz, 4 katına kadar, %40'a kadar artırabilir. Ve Cumhurbaşkanı bu yetkisini kullanmış, uygulamadaki oranları şöyle belirlemiş. %1, %10, %20. Değerli can, ekmek, gazete gibi ürünlerde KDV nispeti %1'dir. Et, süt, yumurta gibi ürünlerde KDV nispeti %10'dur. Ama KDV'nin uygulamadaki genel nispeti %20'dir. O halde daha önce söz ettiğimiz gibi KDV kişilerin özel durumunu gözetmeyen adaletsiz bir vergidir. KDV bu malı kim alıyor diye bakmıyor. Mal nedir diye bakıyor. Dolayısıyla KDV'nin yükü gelir azaldıkça artıyor. KDV alt gelir grubunun üstünde kalıyor. Tersine artan oranla etkiye yol açıyor KDV. Bir de şöyle bir husus var.
Diğer bütün vergilerde tek bir mükellef varken, mükellef biliyorsunuz üzerine vergi borcu düşen kişi. KDV'de iki farklı mükellef var. İki mükellef mi? Kimsiniz siz diyorum. Değerli can, biri kanuni mükellef, diğeri fiili mükellef. Şöyle, kanuni mükellef kanunun üzerine vergi borcu düşürdüğü kişi. Fiili mükellefse vergiyi gerçekte ödeyen kişi. Peki üzerine vergi borcu düşen başka, vergiyi gerçekte ödeyen başkaysa bu verginin hangi özelliğini gösterir? Yansıtıldığını. Yani kural olarak tanım gereği yansıyan vergi KDV'dir. Peki bu KDV nasıl ödeniyor acaba? Alışverişler yapıyoruz. Fişimizde şu kadar KDV diye yazıyor. Ama biz gidip vergi dairesine KDV ödemedik. Nasıl ödeniyor? Değerli can, biz alışveriş yaparken KDV'ler bizim adımıza kaynakta kesiliyor. Ve bizim adımıza kaynakta kestikleri KDV'yi izleyen aya kadar vergi dairesine beyan edip yatırıyorlar. Peki ne zamana kadar? KDV beyannamesi izleyen ayın 24. akşamına kadar verilir. Verginin ödemesi ise izleyen ayın 26. akşamına kadar yapılır. Örneğin bir ay boyunca Şok Market'ten alışveriş yapıyoruz. Şok Market biz her alışveriş yaptığımızda KDV'yi bizim adımıza kaynakta kesiyor. Örneğin Eylül ayı boyunca marketten alışveriş yapıyoruz. Eylül ayı boyunca kestiği KDV'leri Ekim'in 24'üne kadar beyan edip 26'sına kadar yatırıyor. Ekim'de yine bu marketten alışveriş yapıyoruz. Ekim ayında kestiği KDV'leri de Kasım'ın 24'üne kadar beyan edip 26'sına kadar yatırıyor. Bu işlem aylık olarak devam ediyor. Ve devlet bir baktı, KDV harika bir vergi ve neden KDV'ye benzeyen başka vergilerim olmasın ki diye düşündü. Ve bu düşünceden yola çıkarak değerli canlar, 2002 yılında sosyal adalet sağlayacağı gerekçesiyle özel tüketim vergisini, 1999 yılında ise deprem vergisi olarak bilinen, bizim de derste sıçrama tezini örnek gösterdiğimiz özel iletişim vergisini uygulamaya koydu. Önce özel tüketim vergisinden bahsedelim. Daha önce bahsi geçmişti, hatırlarsınız. Özel tüketim vergisi 4 farklı cetvelde 3 çeşit malı vergilendirir. Bunlar sağlığa zararlı, çevreye zararlı ve lüks tüketim. Şimdi sağlığa zararlı, çevreye zararlı ve tırnak içinde lüks tüketim olunca uygulamaya koyarken dediler ki bu vergi üst gelir grubunu vergilendirecek. Dolayısıyla sosyal adalet sağlayacak. Fakat öyle olmadığı çok geçmeden anlaşıldı. Çünkü buradaki lüks tanımı Çok eleştiriye açık, kabul edilemez bir lüks tanımı. Her şey lüks sayıyor değerli can. İçtiğimiz kola, kahve lüks sayılıyor. Evimizde kullandığımız beyaz eşya lüks sayılıyor. Yani lüks tanımı eleştiriye açık bir lüks tanımı. Dolayısıyla sosyal adalet sağlamıyor. Yaptığı şey devletin vergi hasılatını arttırmak ve bunu da çok güzel başarıyor. Ülkemizde en yüksek hasılat sağlayan vergi hiç kuşkusuz KDV. Fakat ithalattan alınan KDV istisna tutulduğunda ülkede en yüksek hasılat sağlayan verginin özel tüketim vergisi olduğu görülüyor. Dolayısıyla başardığı şey devletin vergi hasılatını arttırmaktır. Değerli can, özel tüketim vergisi yine bizim adımıza kaynakta kesilir. İzleyen ayın 15'ine kadar beyan edilir ve ödenir. Sadece akaryakıtta akaryakıt istasyonları 15 güne bir o ÖTV'yi beyan edip ödüyor. Ama diğer cetvel ve ürünlerde aylık olarak beyan edilip ödenen bir vergidir. Özel iletişim vergisi ise her tür iletişim hizmetini vergilendirir. Ve bu da adaletsiz bir vergidir. Çünkü şöyle düşünün değerli can. Son model telefonu olan birisi de aynı özel iletişim vergisini ödüyor. Sadece açıp kapamaya, telefon etmeye yarayan bir telefonu olan bir kişi de aynı özel iletişim vergisini ödüyor. Yani bu da adaletsiz bir vergidir. GSM operatörleri tarafından bizim adımıza kaynakta kesilir. Bu da izleyen ayın 15'ine kadar beyan edilir ve ödenir. Yani bugün aslında 85 öncesinden daha kötü durumdayız. Çünkü bugün her bir alışverişimiz zaten KDV'ye konu oluyor. Ha bir de sağlığa zararlı, çevreye zararlı, lükse ki her şey lüks veya iletişim hizmeti alıyorsak o zaman özel tüketim vergisi ve özel iletişim vergisine de konu oluyor. Yani bugün aynı harcama birden fazla sebeple vergilendiriliyor. O zaman bugün de tepki gösterelim 85 öncesi gibi desek bugün bu öyle kolay değil. Değerli can, harcama vergilerinde vergi kaybı çok düşüktür. Özellikle son yıllarda vergi kaybı bunlarda iyice azalmıştır. Çünkü ödemelerimizi kredi kartı ile yapıyoruz. Yani eskisi gibi dolayısıyla fiş almasam ne kadar olur diyemiyoruz. Kredi kartı ile ödeme yapıyoruz. Kredi kartıyla değil nakit ödeme dahi yapacak olsanız market ve mağazalarda artık barkod okuma sistemi olduğu için yine fiş almasam ne kadar olur yapamıyoruz. Harcama vergilerine tepki göstermek bugün 85 öncesi gibi kolay değil. Ve Türk Vergi Sistemi bölümünü bitirmiş olduk. Son bölümümüz olan vergi hukukuyla dersimize devam edeceğiz arkadaşlar.